Türkiye'nin en önemli sorunu çözüldü. Haftalardır konuşuluyordu, yazılıyordu, çiziliyordu, kampanyalar yapılıyordu. Danıştay, Ayasofya'nın müze olma kararını iptal etti. Karar 1934 yılında alınmıştı. O günden bugüne kadar müzeydi. Bugün iptal etti. Ama aynı Danıştay 2005 yılındaki başvuru reddetmişti. Daha bir üst makama gitmişti. Danıştay Daireler Genel Kurulu toplanmıştı. O da reddetmişti. Yani o Danıştay'ın reddettiği kararı bugün bu Danıştay onayladı. Yani artık müze değil dedi. Neden böyle bir karar aldı? Çünkü Cumhurbaşkanı bir süre önce ima etti. Ne dedi? Ya bakalım Danıştay'a dedi. Onun kararına göre bir şey yaparız dedi. Emir demiri kesti. Danıştay da bir anda Cumhurbaşkanı'nın direktifleri doğrultusunda karar aldı. Artık yeni rejim böyle. Yargıtay'dan, Anayasa Mahkemesi'nden, Danıştay'dan, birinci derece mahkemelere kadar herkes gözünü dikmiş Cumhurbaşkanı'na bakıyor. Onun ağzından çıkan söz konusunda kararlar alıyorlar, tutukluyorlar, serbest bırakıyorlar, tahliye ediyorlar, gözaltına alıyorlar. Yeni düzen böyle. Peki bu en önemli sorunumuzu çözünce Danıştay çözdü. En önemli meselemiz Ayasofya'nın cami olmasıydı. Bu sayede belki enflasyon %12'lerden %5'e iner. Dolar da belki aşağı doğru iner 102 liralara falan. İhracatımız da patlayabilir. İşsizlik sıfırlanabilir. Türkiye böyle bir yukarı çıkabilir. En önemli meselemiz bu. Bir de şu İstanbul Sözleşmesi'ni geri alsak, oh, kurtulacağız demektir. Bir şeyi hatırlatırım. Geçen sene Cumhurbaşkanı ne demişti? Ayasofya'yı açmak isteyenlere Sultanahmet'i önce doldurun demişti. Sultanahmet boş. Onu bir doldursalar. Önce onu bir doldursalar. Sonra sıra buraya gelse. Tamamen. Ha bu kararla Türkiye daha mı bağımsız oldu? Onlara göre galiba öyle.